Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte aşk kadın ve müzeyyenler arasındaki 7 farkı işleyeceğiz. Size geçen ödev vermiştim ve hepiniz ödevlerinizi yaptınız. Bu beni inanılmaz derecede mutlu etti. Yani beni dinlediğinizi ve derslerimi güzel bir şekilde anladığınızı fark ettim. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Müzeyyenler ve aşk kadınlar arasındaki farklar. İlk olarak müzeyyenimiz ve aşk kadınımız Safiye Soyman bizi selamlıyor. İlk öğrencimizle başlıyoruz. Şimdi burada çok farklı bir bakış açısı var karşımızda. Arkadaşımız diyor ki, abla, aşk kadınların sevgilisi genellikle ıssız adamlar olduğu için ıssız adamlar onları bıraktığında ağlarlar. Serum storiesi atarlar, stalk yaparlar, peşinden koşarlar. Çünkü aşk kadınlar özler. Ama müzeyyenler alır bir americano, camın önünde oturur ve yudumlar. Ama aşk kadınlar öyle mi olsun? Abla nereden biliyorsun diye sorma, olur mu bir arkadaş anlattı. Yani diyor ki müzeyyen alır bir americanosunu içer ama aşk kadın serumlu kol storiesi atar. Şimdi burada bir tercihimiz var arkadaşlar. Bir tarafta serumlu kol storiesi var ve bir diğer tarafta ise americano var. Ben olsam hangisini seçerdim? Tabii ki serumlu kol storiesini seçerdim. Çünkü aşk kadınlar ilgiyi aşırı derecede severler arkadaşlar. Bu bir kanıtlanmış bir bilgi. Yaptığım araştırmalara göre böyle bir sonuç elde ettim. Yani ben olsam tabii ki serumlu kol storiesi atardım. Çünkü aşk kadınlar ıssız adamlarla sevgili olduklarında sürekli ilgilerini onlara vermesini isterler. Ama müzeyyenler ıssız adamların hakkından gelirler. Bir diğer ödevimize geçiyoruz arkadaşlar. Müzeyyen ve aşk kadın arasındaki farkları anlatmış. Diyor ki müzeyyenler önceliği kendisi ve kendi hayatındaki gelişmelerdir. Doğru. Bağlanmaktan kaçarlar. Evet. Gördüğü sevgiyi hafife alır. Evet, genellikle müzeyyenler karşısındaki sevgiyi az bulurlar. Çünkü sevgi konusunda müzeyyenler biraz şeydir. Ben aşk istemiyorum derler ama doyumsuzlardır. Yapıcı değil yıkıcıdır. Bu biraz tartışılır arkadaşlar. Fedakarlıkları kendi hayatını minimum etkileyecek kadardır. Evet, bu doğru. Bu kesinlikle doğru. Ne kadar değerli hissetse de en ufak olumsuzlukta bunun sahte olduğunu düşünüp partnerini yarı yolda bırakır. Aynen öyle. Partnerine çok değer vermez, ilişkide kendisi daha değerlidir. Evet, müzeyyenleri müzeyyen yapan şey zaten ilişkilerde kendilerini daha değerli görmeleridir.
Aşk kadına geçtiğimizde ise partnerini her zaman ultra önemser. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. Yani aşk kadınlar için partnerleri birinci sıradadır. Hani bir spor olsa, yani bir futbol takımı olsa kesinlikle kocam sporu tutarlardı. Anaçtırlar. Evet, kesinlikle. Yani gereksiz bir şekilde aşk kadınlar hayatlarındaki erkeklere annelik yaparlar. Bu bazen iyi olur, bazen kötü olur. Siz tutup ıssız adama annelik yaparsanız o der ki ya ben seni mi dinleyeceğim tarzında davranıp seni yarı yolda bırakır. Ama gerçek bir aşk adamsa senin ona yaptığın anaç tavırdan memnun olur. Partneri mutlu olursa dünyanın en mutlu insanı olurlar. Doğru. Partnerinin fikrine aşırı kıymet verirler. Evet. Partnerlerine ilgiyi belli etmekten kaçmazlar. Aksine ilgi manyağı yaparlar. Evet, bakın bu noktada aşk adamlar ve ıssız adamlar arasındaki fark kendini belli ediyor. Sen eğer tutup ıssız adama ilgi verirsen ıssız adam seni yarı yolda bırakır. Bırakır kardeşim, yani sen tutup ıssız adamı sürekli ilgi yaparsan der ki ya ben seninle mi uğraşacağım ya deyip seni yarı yolda bırakır. Ama aşk adam bunun kıymetini bilir. Tek hatada bırakmazlar, aldatılmadıkları sürece hiç bırakmazlar. Evet, bu aşk kadınların bakıldığında en kötü özelliği hataları çok tolere ederler ve çok fazla yani dert sahibi olurlar. Adam bir şey yapar, affeder, yapar, affeder. Son noktası artık der ki aldatırsa bırakırım kafasına girer. Ama bu öyle olmamalı arkadaşlar. Biz çok değerliyiz. Bazı hatalar tolere edilebilir ama bazı hatalar tolere edilemez. Ve ekstra olarak da karşılarındaki insanı dünyadaki tek yakışıklı olarak görürler ve o kişiyi bebek gibi sevip bebek gibi hissettirirler. Evet arkadaşlar, üstünden geçiyorum şimdi. Müzeyyenler kısaca kendilerini düşünürler. Aşk kadınlar ise genelde hayatındaki erkekleri düşünürler. Bu noktada evet, bu doğru bir tespit. Ama benim bu ödevde katılmadığım bir nokta yapıcı değil yıkıcıdırlar noktasında. Yani müzeyyenler hep yıkıcı olmazlar arkadaşlar. Müzeyyenler zamanında yapıcı olmaya çalıştıkları için yıkıcı olmaya başlamışlardır. Teşekkür ederiz Eylül'cüm. Şimdi burada aşk kadın ve müzeyyenlerin size aldatılma oranlarını veriyorum. Hazır aldatılma demişken. Şöyle bir istatistiğimiz var. Aşk kadın ve aşk adam ilişki yaşarsa aldatılma oranı sıfıra yakındır. Ama eğer ki ıssız adam ve müzeyyen bir ilişki yaşarsa aldatılma oranı çok yüksek bir sayıya doğru gidiyor. Ve eğer ki aşk adam ve müzeyyen bir ilişki yaşarsa aynı bu şekilde tabloda da gördüğümüz gibi müzeyyenler genelde aşk adamları aldatırlar. Maalesef üzücü bir nokta. Ya aslında aldatmazlar. Bu biraz da şöyle olur. Gözleri açılır ve yeni insan bulmak isterler. Ve ıssız adam ve aşk kadın ilişki yaşadığında ıssız adam muhakkak ki o aşk kadını aldatacak. Çünkü ona batan bir şey var arkadaşlar. Issız adam diyor ki ben aşk istiyorum ama aşk istemiyorum deyip hayatındaki kadını aldatacak. Ve sonra da o aşk kadınımız hop müzeyyene dönüşecek. Sonra da üzülecek ıssız adam karşısına müzeyyenler çıkınca. Kardeşim sen tutup bir aşk kadını müzeyyene çevirirsen başka bir müzeyyen de gelip seni bulur ve hayatını sana zindan eder. Hiç ağlamayacaksın.
Evet. Şimdi bu noktada bir müzeyyen mağdurundan aldığımız müzeyyenlere bakış açısını içeren ödevimiz var arkadaşlar. Evet, Yiğit kardeşimiz demiş ki aşk kadın ve müzeyyenlerin farkı. Burada müzeyyenlerden bahsediyor. Bir anda yok oluş. Evet, müzeyyen bir anda ailevi travması olduğunda hayatındaki erkeği terk eder. Para harcama, gereksiz şeyler. Aslında bu müzeyyenler de aşk kadınlar da çok gereksiz şeylere para harcar arkadaşlar. Aşk adam bulup ıssız adam yapma opsiyonel. Evet, bu kesinlikle doğru. Müzeyyenlerin en büyük hobileri aşk adamları ıssız adama çevirmek. Aileyle geçimsizlik. Doğrudur. Depresif haller. Doğrudur. Sürekli, yani benim tespitlerime göre müzeyyenler genelde Lana Del Rey dinlemeyi sıklıkla çok seviyorlar. Benim çevremdeki müzeyyenler. Bu tip üzücü şarkıları, depresif şarkıları çok aşırı derecede severler. İlişkiye vakit ayırmamak. Evet, müzeyyenlerin hayat noktalarında kendileri vardır. Bu yanlış bir şey değil arkadaşlar. Bu kesinlikle yanlış bir şey değil ama bunu dengelemek çok önemli. Evlilikten korkmak. Evet, müzeyyenler evlilikten korkar arkadaşlar. Ve burada da bizim aşk adamımız ve müzeyyenden sonra bu şekilde boynu bükük, kalbi kırık bir şekilde hayatına devam ediyor. Biz de devam edelim arkadaşlar. Bir diğer ödevimiz. Astoria demiş ki, müzeyyen aşk için savaşmaz. Aşk kadın savaşır. Doğru. Enerji akışına sebep olan aşk kadındaki aşktır. Müzeyyende ise kalp kırmak enerjisini geri getirir. Yani diyor ki aşk kadın severek enerji toplar. Müzeyyen ise kalp kıra kıra enerji toplar. Doğru. Müzeyyenler yemek yapsa bile berbat olur. Canım, excuse me. Müzeyyenler bir kere çayı çok güzel yaparlar. Aşk kadınına ilgi soğutmaz, müzeyyeni soğutur. Evet, bu doğru. Yani müzeyyenler de böyle sürekli ilgi görmekten çok sıkılırlar ve karşısındaki hayatındaki erkeği hayatından çıkartmak isterler. Aşk kadını para olmasa bile beni sevsin yeter der. Müzeyyen için en azından sevmiyor, parası olsun yeter der. <laughs> Aşk kadını anılara değer verir, müzeyyen vermez. Evet, bu bir tık da doğru olabilir. Aşk kadını kokuyu sever, müzeyyen sevmez. Yani kokudan kastı adamın kokusunu. Hayır, bence müzeyyenler kokuyu sever arkadaşlar ve müzeyyenler erkeklerdeki erkek kokusunu çok severler. Yani bu erkek parfüm kokuları oluyor ya, kültleşmiş. Evet, şimdi burada demişti ya kardeşimiz, müzeyyenler yemek yapsa bile berbat olur. Burada iki resmimiz var arkadaşlar. Eski bir müzeyyen kardeşimiz var. Görüyorsunuz. Eskiden müzeyyenlik yapmış, hatalarından ders almış bir müzeyyen kardeşimiz. Tanıyor muyum bilmiyorum. Biraz tanıdık geliyor. Bir yerden gözüm ısırıyor. Mor saçlar falan. Ve bir noktada da çay koydum. Şimdi müzeyyenler yemek yapamaz dediğinde ben kardeşime şu videoyu izletmek istiyorum, öğrencime.
O zaman Bir çay daha içelim mi? Daha fazla çay içmek istemiyorum ben.
Evet, az önceki videodan da gördüğümüz üzere müzeyyenlerin en güzel yaptıkları şey çaydır arkadaşlar. Ve bir yemek olarak da müzeyyenler sarma yerken terk edildilerse eğer sarma konusunda da biraz profesyonelleşmiş olabilirler. Ve bir diğer ödevimize geçiyoruz. Ben bu ödeve bayıldım. Duygumu gizlemek istiyorum. Çok uğraşılmış, emek verilmiş, son geceye bırakılmamış bir ödev. Günü gününe, anı anına çalışılmış bir ödev. Şimdi ortaya bir aşk adam çizmiş. Aşk adamla ilişki yaşayan aşk kadınlar ve müzeyyenlerden bahsetmiş. Ve farklar olarak ikiye ayırmış. Şimdi aşk adam diyor ki günün nasıl geçti? Müzeyyen ghostluyor. Habele yapıyor. Aşk kadın ise aşk adamına hoşuna gitmeyecek detaylar hariç her şeyi anlatır. Ona da aynı soruyu yöneltmek ve dinlemek için sabırsızlanır. İşte canım işte Ahmet ile biraz daha mı mesafeli olsan diyor aşk adam. Müzeyyen diyor ki ben buyum. Sadece bunu söylüyor. Aşk kadın ne diyor? Eğer hak veriyorsa aşk adamına dediğini yapar. Sırf o huzurlu olsun diye. Bu demek değil ki aşk kadının erkek bir kankası yok. Hayır, bu demek ki aşk adamının cümlelerini kale alıp kendisi tartısında tartıp ona göre davranır. Ve bir diğer noktada aşk adam özel günde bir sürpriz yapıyor. Tamam mı? Müzeyyene yaptığında ne gerek vardı? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Bazı müzeyyenlerden bahsediyorum. Bazı müzeyyenlerimiz de severler. Ve bir diğer noktada da aşk kadın direkt şunu yapar. Ya yani dünyada adama cenneti yaşatır, anlıyor musunuz? O ona bir sürpriz yapar. Aşk kadın da ona 1000 tane sürpriz yapar. Şimdi aşk adam evlilik hakkında düşüncelerini öğrenmek ister. Bir yoklar müzeyyeni. Hani der ne oluyor yani, ne yapacağız der. Müzeyyen bir anda pıs yok olur. Aşk kadın ise aşk adamını bulduğundan beri zaten bütün masrafları paylaşmak için hazırlıklarına başlamıştır. Yani bir köşede para biriktirmeye başlamıştır. İşte altın yapmaya başlamıştır. Euro yapmaya başlamıştır. Tabii bu ekonomide biraz zor da. Neyse. Şimdi diyelim ki aşk adamın bir derdi var, tamam mı? Aşk adamınız çok mutsuz işte of falan böyle. Anlatır adam derdini uzun uzun. Müzeyyen saatler sonra döner. Adam neye üzüldüğünü bile unutur. Adam artık Müzeyyen niye ona yazmadı diye üzülür. Yani Müzeyyen zaten onun için ayrı bir dert olur. Ama aşk kadın ise aşk adam ne zaman arasa, yazsa oradadır, bekletmez. Daima love bombing, safe place olur. Ve mutlaka biosunda da aşk adamın baş harfi vardır.
Bu kadar iyi bir ders dinleyicisi, bu kadar kaliteli bir öğrenci, tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum aşkım seni. Devam ediyoruz. Bir diğer ödevimize geçiyoruz. Müzeyyen hep bıkar ama aşk kadın güçlüdür, iradesi vardır. Müzeyyen hiç paylaşmaz. Aşk kadın ne yerse yedirir, hatta kendi yemez. Doğruluk payı çok yüksek. Müzeyyen hep ister ama aşk kadın sevgisini gösterir. Müzeyyen durduk yere trip atar ama aşk kadın konuşur, anlaşır, gerekirse trip atar. Bakın burada çok ince bir noktaya değinmiş Derin. Demiş ki gerekirse trip atar. Bu demek değil ki aşk kadın trip atmaz. Aşk kadın da trip atar. Ama olayların akışına göre, durumlara göre trip atar. Müzeyyen hiç kendine bakmaz ama aşk kadın bakımlıdır, temizdir. Derincim çok güzel gitmişsin. 4 madden çok güzel aşkım benim. Ama son maddede şöyle. Müzeyyenler aksine ne olur biliyor musunuz? Müzeyyenler özellikle ıssız adamları onları terk ettikten sonra geri kazanma artı elde etme isteği evresinde kendilerine bakarlar. Canım sen niye çıktın yine bir yerden ya? Müzeyyenler bir yerden sonra hisleriyle hareket etmez ama aşk kadınlar hisleriyle hareket eder. Evet doğru arkadaşlar. Müzeyyenler çok radikal, net düşünen insanlar. Yani müzeyyenler için önce kendileridir. Ama aşk kadınlar için maalesef bu bazen iyi olsa da bazen kötü olsa da hisleriyle çok hareket ederler. Aşk adamla birlikteyse bu kötü olmaz genelde. Çünkü aşk adamla böyle bir kişilik olduğu için birbirlerini törpülerler. Ama ıssız adama hisleriyle hareket edersen sarma yerken bir gün terk edilirsin. Müzeyyenler erkekleri kullanmaya başlar çünkü sevgiye inanmaz ama aşk kadınlar kıyamaz. Doğru ama bence aşk kadınlar da erkeklere bazen kıyabilir. Ama tavsiye etmiyorum. Yani kimseyi, ne erkeklere ne kızlara, kimse kimseye kıymasın arkadaşlar. Herkes dengini bulsun, ilişki yaşasın. Müzeyyenlerin kafası karışıktır, net değildir ama aşk kadınlar daha cesurdur. Doğru, evet. Müzeyyenler iddialı olur çünkü kaybetme korkusu yoktur. Ama aşk kadınlar karşısındakini önemser ve anlayışlı olur. Evet, müzeyyenler resti kolay bir şekilde çekebilirler. Der ki ben buyum oğlum. Hadi bakalım. <laughs> Ben buyum derler ve net çizgisini korurlar ama aşk kadınlar biraz daha hani başta bir kükreseler de içlerinden o canavar çıksa da daha sonrasında aşk adamının huyuna gitmeye çalışırlar ya da ıssız adamının. Müzeyyenler çok iyi rol yapar ama aşk kadınlar mimiklerini daha fazla kullanır. Çok doğru. Müzeyyenler genelde mimikleri vardır ama aşk kadınlara göre daha böyle sakin mimikleri vardır ama aşk kadın yalan söylediğinde bile şu yüzünün şurası güler ve hayatındaki erkek der ki sen yalan söylüyorsun. Ve benim bu ödeve puanım
85.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bir müzeyyen mağdur daha var karşımızda arkadaşlar. Bakalım kardeşimiz ne demiş? Müzeyyen seveni seviyormuş gibi yaklaşır. Yalanlar sıkılırsa da sanki karşı tarafın suçu varmış gibi söylemlerde bulunur. Fakat aşk kadınları sevdiğine değer verir, yalan söylemez. Onun yanında çocuk gibidir, eğlenmesi onunla bilir. Her ne olursa olsun her şeyi beraber atlatırlar. Bakın bu çok doğru arkadaşlar.
Şimdi her kadın hayatının bir döneminde müzeyyen olmuştur. Ve her kadın hayatının bir döneminde de aşk kadın olmuştur. Benim burada bahsettiğim temel belirteçler. O dönemlerde insana yüklenen hareketler. Aşk kadınlar ne olursa olsun her zorluğu hayatındaki erkekle birlikte atlatmaya çalışırlar. Ama müzeyyenler de hayatındaki erkeklere kol kanat gererler. Filmden de hatırladığımız gibi adama evini açıyor ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Adama direkt diyor gel bende kal, bir şey istemiyorum. Müzeyyenler aslında bencil, öyle böyle insan değiller o konularda. Müzeyyenlerin sadece ailevi travmalarından kaynaklı travmaları farklı yönetme şeklinden, bu bir sığınma değil tabii ki. Travmaları farklı yönettikleri için o tarafa doğru kayıyor. Aşk kadınlar şöyle düşünüyorlar. Benim annemle babam ayrı, ben daha güzel bir ilişki kurmalıyım. Ben daha iyi bir ilişki kurmalıyım. Benim çok sağlıklı bir ilişkim olmalı. Ben çocuklarıma çok iyi bir hayat yaşatmalıyım. Ama müzeyyenler anne ve babasının ayrılığını, travmalarını şu şekilde yorumluyor. Ya benim sevgilim de babam gibi olursa, ya işte ben annem gibi olursam, bu tarz korkular giriyor. Bu Ali Kaptanlar konusunda da işlemiştik. İster istemez insan etkileniyor. Ve tabii ki müzeyyen mağdurumuz yüreğime akan kanı kesin, yediğim kurşunu sezmedim bugün der ve müzeyyenin arkasından bakar. Şimdi burada sizinle birlikte ıssız adam düşünen bir insan görüyoruz. Ve şunu yöneltiyorum size. Nasıl müzeyyenlikten kurtuluruz? Müzeyyenlikten kurtulmak istiyorsanız uzun bir süre ilişki yapmayacaksınız arkadaşlar. Bakın. Eğer ki sen bakıyorsun ki ilişkilerini yapmaya çalışıyorsun, başka bir insanla ilişki deniyorsun ve tekrardan yine kalp kırıklığı yaşıyorsun, ıssız adamını düşünüyorsun, ilişki yapmayacaksın kardeşim. Çünkü bu senin kalbini yorar. Ne yapacaksın? Kendine odaklanacaksın. Bak sen çok kıymetlisin, tamam mı? Sen çok kıymetlisin. Sen o kadar bu yaşına gelene kadar ne zorluklar çekmişsin. Tamam mı? Annen seni taşımış karnında. Doğmuşsun, büyümüşsün. Annen sen oku diye para harcamış, büyütmeye çalışmış, baban bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani sen bu yaşına gelene kadar kendin de ne kadar zorluk atlatmışsın. Değil mi? Tutup da seni üzen insanlara kendini vermeyeceksin. Kendi zamanını vermeyeceksin. Zaman o kadar kıymetli bir şey ki arkadaşlar bakın. Ben dönüp baktığımda ben 24 yaşımda olduğuma inanamıyorum. Ben 24 yaşındayım. İnanabiliyor musunuz? Yani benim o aradaki 17 yaşımla 22 yaşımın arası yok. O seneler bende yok. O sene benim müzeyyen olarak yaşadığım süre zarfı arkadaşlar. Bir erkekten ayrılıyordum. Bir erkekle sevgili oluyordum. Tekrar ıssız adamıma geri dönüyordum. Yeni bir erkek buluyordum. Böyle kendimi gerçekten çok üzüyordum ve kendime olan saygımı yitiriyordum. Sonra ben dedim ki sakin ol. Zeynep, biraz sakin olman gerekiyor. Sen böyle aşkı kovaladıkça aşk sana gelmez. Sevgi sana gelmez. Senin ruhun yorulur. Kalbin yorulur. Ve biraz kendime vakit ayırdım.
Daha sonrasında da kendimi geliştirmeye başladım. Efendime söyleyeyim spora başladım. Kendime vakit ayırdım. Adama baktığında bu beni üzer diyorsan sen onunla konuşmayacaksın. Onu da üzmeyeceksin, kendini de üzmeyeceksin. Daha çok kendini üzmeyeceksin. Ve bu konumuz ödevinin birincisini açıklıyorum arkadaşlar. Tabii ki İrem Acay konumuz ödevinin birincisi oldu arkadaşlar. Gerek çizimleri olsun, gerek değindiği noktalar olsun ben gerçekten çok beğendim ve İrem'e ben 100 veriyorum arkadaşlar. İrem bana Instagram'dan ulaşırsa eğer ona hediyelerini göndereceğim. <laughs> Ama ondan bir isteğim var. Lütfen hediyelerini aldıktan sonra fotoğrafını çekip story at ki herkes sana ne gönderdiğimi görsün ve biraz daha eğlenelim. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum emekleriniz ve katılımınız için. Derslerimi dinlediğiniz, beni ciddiye aldığınız ve izlediğiniz için. Umarım söylediklerim, hayatta edindiğim tecrübeler size fayda sağlıyordur. O zaman bir dahaki ödev etütlerimizde görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Issız adamlardan uzak durmayı da unutmayın. Aşk kadın olarak kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.